Öncelikle herkese merhaba. Bugün sizlere Emel Akal'ın Milli Mücadelenin Başlangıcında Mustafa Kemal İttihat Terakki ve Bolşevizm kitabını incelemesini yapacağım. Emel Akal ilk orta lise öğrenimini Ankara'da tamamladıktan sonra İstanbul Üniversitesi Psikoloji bölümünü bitirmiştir. 1970'li yıllarda aktif sol politikada yer almıştır. İlerici Kadınlar Derneği'nin birçok ilde örgütlenme faaliyetinde bulunan Akal, 1996'da ODTÜ'de sosyoloji yüksek lisansı, 2001'de Ankara Üniversitesi'nde siyaset bilimi doktorası yapmıştır. Boğaziçi, Muğla, Bilkent Üniversitelerinde Türkiye tarihi üzerine dersler vermeye devam etmektedir. Yazarın pek çok makalesinin yanında 2011 yılında İletişim Yayınlarından çıkan Kızıl Feministler Bir Sözlü Tarih Çalışması adında bir kitabı daha bulunmaktadır. Kitap incelemesine geçersek, kitap giriş ve sonuç kısımlarının yanında 7 bölümden oluşmaktadır. Ayrıca kitapta 5 ek yer almaktadır. Bunlar: 1. Milli Kahramanımızla Mülakat, 2. Moskova Sefiri Kebiri Ali Fuat Paşa Hazretleri ile Mülakat, 3. Şark İlleri Kurultayı Murahhaslarımızla Mülakat, 4. Şark İlleri Kurultayı Murahhaslarımızla Mülakat 2, 5. Bakü'de Baha Said Bey tarafından imzalanan anlaşma üzerine Mustafa Kemal'in Karabekir Rauf ve Vasıf Beylere gönderdiği telgraflar. Kitabın kaynakça kısmında 1920, 1923, 1936, 1937 tarihli Açık Söz, İstikbal Albayrak, Dünya Gazetesi, Hakimiyet-i Milliye, Son Posta, Tanin gibi gazetelerin yanı sıra 1957 tarihli Harp Vesikaları dergisine 1998 tarihli Askeri Tarih Belgeleri dergisi yer almaktadır. Yazar ayrıca alıntı yaptığı pek çok kitap ve makale isimlerini de kaynakça kısmında belirtmiştir. Kitabın arka kapağında belirtildiği gibi Akal, kitabında milli mücadelenin önderlik yapısı ve politik sosyolojisini çok ayrıntılı bir şekilde irdelemiştir. Yazar kitabın giriş bölümünde böyle bir çalışmaya başlamasının çıkış noktasının 1920 yılı Anadolu'sunda yaygınlaşan Bolşevizmi araştırmak olduğunu ifade etmiştir. Kitap bir yönüyle İttihatçıların örgütlü gücünün 1918 sonu ile 1921 yılının başına nasıl yansıdığının da gösterildiği bir çalışmadır. Ayrıca bu eserde milli mücadele sürecinde kurulan cemiyet ve yapılan kongrelerde İttihat ve Terakki üyelerinin çalışmaları da ele alınmıştır. <clears throat> Yaygınlaşan bu Bolşevizm hareketinin Anadolu'da İslami renkler aldığını, İslami Bolşevizmin de Kastamonu, Eskişehir, Trabzon, Afyon ve Adana'da çıkan gazete yazılarının da Büyük Millet Meclisi'nde yaşanan tartışmalardan sonra alınan kararlarda, Yeşil Ordu'da ve Mustafa Kemal'in resmi bir Türkiye Komünist Partisi'ni kurdurmasına kadar yaygın bir yelpazede görülebileceğini vurgulamıştır. 1920 yılı İslami Bolşevizmin iyice belirginleştiği 1921 yılında gelindiğinde de bıçak gibi sona erdiği yazarın giriş bölümünde okuyucuya verdiği bilgidir. Anadolu'da yaygınlaşan Bolşevizmin kaynağının İttihat Terakki Cemiyeti'nin üyeleri olduğunu araştırmaları sonucunda gören Akal, öncelikle İttihat Terakki Cemiyeti'nin incelenmesi gerektiği sonucuna varmıştır. Cemiyetin 1906-1918 yılları arasındaki faaliyetleri hakkında bir çalışma yapmış, bu çalışma 1918-1921 yılları arasına da ışık tutmuştur. Giriş bölümünde özellikle önde gelen milli mücadelelerin anılarına değinerek onların Bolşevizm ve komünizme ilişkin ifadelerine yer vermiştir. Ali Fuat Cebesoy, Kazım Karabekir, Enver Paşa, Süleyman Nazif bu isimlerden bazılarıdır. 1930, 40 ve 50'li yıllara gelindiğinde ise bu yıllar Sovyetlerin gözden düştüğü ve pek pek çok siyasi oluşumun yaşandığı faşizm Soğuk Savaş yıllarıdır. İşte bu yıllarda adı geçen siyasi kişilikler bu yaklaşımlarını hatırlamak dahi istememektedirler. Yazar yine giriş bölümünde Bolşevikleşmeyi 1919'da başlayıp 1921 baharına kadar devam eden Bolşeviklere yapılan fiili ittifakın bir ürünü olarak ifade etmiş ve Mete Tunçay'ın konu ile ilgili söylemlerine yer vermiştir. Yazar başta Enver Paşa olmak üzere tüm İttihatçıların Bolşevizmi desteklemelerinin nedeni olarak şu görüşleri dile getirmiştir. 1919-1920 yıllarında kendilerine ittifak elini uzatan tek devlet Sovyet Rusya'dır. Bu durum onların Bolşevizmi desteklemelerine ve Bolşevizmi benimsemelerine sebep olmuştur. Koşulların değişmesi durumunda ise tüm İttihatçılar anti-Bolşevik olmuşlardır.
Yazar giriş bölümünde Enver Paşa'nın 4 Mart 1921 tarihli Moskova'dan Mustafa Kemal'e yazdığı mektubun bir bölümüne yer vermiştir. Enver Paşa mektubunda Anadolu Hareketi için komünizmin önemini vurgulamıştır. Akal bu dönemlerde Bolşevizm etkilenmesini iki temel nedene bağlamıştır. Bunlar kısaca şöyle özetlenebilir. Birinci, işgale uğramış ve dağıtılmış bir imparatorluğu siyasi ve askeri olarak yöneten İttihat ve Terakki üyeleri için Bolşevizmin can simidi olarak görülmesi. Bu kısımda yine Enver Paşa'nın Türkiye Büyük Millet Meclisi Moskova Büyükelçisi Ali Fuat ile Moskova'da Bolşeviklere yapılan işbirliğini anlatan görüşmesine yer verilmiştir. Enver Paşa bu görüşmede inkılapçı güçlerini halktan aldıklarını anlatmaktadır. Oysa iktidarları sürecince halkla yakından uzaktan alakası olmayan pek çok uygulamaya imza atanlar da yine İttihat Terakki yönetimindedir. İkinci, diğer bir etkilenme kaynağı basın yayın aracılığı ile olmuştur. Örneğin Erzurum'da yayınlanan Albayrak gazetesi kısa bir sürede olsa sosyalizmin erdemine inandıklarını gösteren yazılar yazmışlardır. Albayrak gazetesinde yayımlanan makaleden bölüm sayfa 28. Yayımlanan gazetelerin dışında kurulan bazı örgütler de vardır. Bunlar da sol iktidara aday olabilecek kadar güçlü olduğu izlenimini vermektedir. Birinci bölümden bazı kesitler. İlk bölümde ilk olarak cemiyetin örgütsel özellikleri anlatılmış, İttihat Terakki'nin Osmanlı İlk bölümde ilk olarak cemiyetin örgütsel özellikleri anlatılmış, İttihat Terakki'nin Osmanlı İmparatorluğu'nun en güçlü örgütü olduğu vurgusu yapılmıştır. İmparatorluğun en sanayileşmiş kenti Selanik'te kök salan İttihat ve Terakki Manastır, Üsküp, Girit, Kırım, Kafkasya, İzmir, Trabzon, Şam gibi yerler başta olmak üzere çok yaygın bir örgütlenmeye gitmiştir. İttihat Terakki'nin yan kuruluşlarından biri olan Türk Ocağı'nın 1918'de yalnızca İstanbul'da 2743 üyesi ve 28 şubesi bulunmaktadır. İttihat ve Terakki Cemiyeti fıkrası en alt taban birimleri olan kulüpler aracılığı ile kaza ve sancaklara kadar örgütlenmiştir. İttihat Terakki 1913'ten sonra artık esnaf, amele, spor, gençlik, kadın ve kültür dernekleri, paramiliter kuruluşlar aracılığı ile son derece yaygın ve kitlesel bağları olan bir örgüt haline gelmiştir.
İttihat ve Terakki'nin kadroları. 1906'da kurulan <clears throat> cemiyetin 3'ü asker, 7'si sivil olmak üzere 10 kişiden oluşan bir teşkilat olduğu bilgisi verilmiştir. İttihat Terakki ve Komitacılık. Komitacılık vatanseverlik demek. Bu başlık altında sayfa 47'de komitacılığın ne olduğu sorusunun yanıtını Balkanlarda savaşan Teşkilat-ı Mahsusa üyesi Fuat Balkan vermektedir. Yazar bu kısımda İttihat Terakki üyelerinin gözü kara insanlar olduğunu, vatanın kurtulması konusunda çete faaliyetlerinde, gerilla faaliyetlerinde bulunabileceklerini dile getirmiştir. Bu gençlerin silahlı kabadayılar olduklarını, hatta çıkardıkları gazete isimlerinin bile silah, top, hançer onların yapısına uygun olduğunu söylemiştir. Örneğin Enver Paşa'nın kurmay subay olmasına rağmen çete savaşlarında piştiğini yazmıştır. <clears throat> İttihat Terakki'de sol kanat. Narodnizm, halkçılık akımı, bu akımın Osmanlılardaki etkileri İttihat Terakki akımı içinde bulunmaktadır. Bunu destekleyen gelişme şudur. 1908'de Selanik'te çıkarılan Genç Kalemler, Yeni Felsefe Mecmuası ve Yeni Hayat adlı dergilerin sosyalist görüşleri yansıtmaktadır. Bu bölümde İttihatçıların sosyalist olmamakla birlikte sosyalizmde çok uzak olmadıkları örneklerle anlatılmaya çalışmıştır. İttihatçıların batıda büyük prestij kazanmış sosyal demokrat ve Marksist hareketten etkilenmelerine örnek olarak Yahya Kemal'in Paris'te yaşadıklarına ilişkin yazı kitabın 46. sayfasında yer almaktadır. İttihat Terakki'de Ütopistler. Akal bu bölümde özellikle Tanin gazetesinin 3 kurucusu olarak anılan Hüseyin Kazım Kadri, Hüseyin Cahit Yalçın ve Tevfik Fikret'in hayatlarının bir döneminde görülen bazı hayallerinden söz etmektedir. İttihat Terakki'de fraksiyonlar ve Talat Paşa'nın liderliğinin milli mücadele politikalarına yansıması. Bu kısımda cemiyetin içinde bazı bazı grupların yer aldığı söylenmiştir. Talat Paşa'nın partiyi bir arada tutan isim olduğu özellikle vurgulanmaktadır. Örgütü elinde tutan isim Talat <clears throat> Ordu ve Teşkilat-ı Mahsusa'ya hakim olan isim Enver'dir. Yazar kitabının 58. sayfasında Talat Paşa için Talat Paşa örgüte hakim olan İttihat ve İttihat Terakki politikalarının taktisyeni ve stratejisidir ifadesini kullanmıştır.
Genel değerlendirme ve sonuç. Emel Akal bu çok ayrıntılı çalışmasında İttihat ve Terakki Partisi'nin yapısını, tüm örgütsel özelliklerini, Mustafa Kemal'in parti içindeki yerini pek çok açıdan ele alırken çok titiz bir arşiv çalışması yapmıştır. Kitabın tümüne baktığımızda konu ile ilgili pek çok yazarın eserinden, konu ile ilgili araştırma ve makalelerden alıntılar yapıldığını görüyoruz. Çok yoğun ve ayrıntılı bilgileri içinde barındıran eserinde yazar konuyu pek çok açıdan ele almıştır. Genel olarak baktığımızda yazarın son bölümdeki değerlendirmesini de göz önünde bulundurduğumuzda şu saptamalarda bulunulabilir. Kitapta üç temel soruya ilişkin bilgiler yer almaktadır. 1. Milli mücadele sürecinde Mustafa Kemal'in İttihat ve Terakki'nin tüm kanatları neden ve nasıl ittifak yapmıştır? İttifak neden ve ne zaman bozulmuştur? Mustafa Kemal Anadolu'ya geçene kadar parti içinden çıkan <clears throat> Teceddüt Fırkası ve Osmanlı Hürriyetperver Avam Fırkası'nın liderleriyle yakın ilişkiler kurarak politikalar üretmiştir. Erzurum Kongresi'nde Mustafa Kemal'in lider seçilmesinde de doğudaki eski İttihat Terakki ve Teşkilat-ı Mahsusa üyelerinin etkisi görülmektedir. İttihat Terakki ile Mustafa Kemal arasındaki ittifakın göstergelerinden biri de Enver, Talat ve Cemal Paşalarla yapılan mektuplaşmalardır. Bu sorunun yanıtı aranırken İttihat ve Terakki Partisi'nin milli mücadeledeki rolü incelenmiştir. Milli mücadele sürecinde İttihat ve Terakki Partisi ile Teşkilat-ı Mahsusa üyelerinin yeri anlatılmıştır. 2. Mustafa Kemal'in milli mücadeledeki liderliğin hangi aşamalardan geçerek ele geçirmiştir? Bunların ötesinde Mustafa Kemal ismini öne çıkaran gelişmeler İstanbul'daki Meclis-i Mebusan'ın kapatılması ile Mustafa Kemal'in iktidarı ele geçirmesi, 15 Mart 1921'de Talat Paşa'nın öldürülmesiyle Talat fraksiyonunun Mustafa Kemal'in etrafında toplanması yazarın tespitleridir. Karakol Cemiyeti. <clears throat> Bu cemiyet dışarı çıkmadan önce İttihatçıların yaptıkları toplantı kararıyla ortaya çıkmıştır. Cemiyet içinde Enver ve Talat Paşa taraftarları birlikte çalışmışlardır. Mustafa Kemal de cemiyetle İstanbul'a geldiği tarihten itibaren ilişki içinde olmuştur. Cemiyet özellikle Ege'deki örgütlenmede söz sahibi <clears throat> olmuştur. İttihat ve Terakki Partisi kapatılıp bazı İttihatçılar yurt dışına çıksa da oradaki çalışmalarını da yine ülkede kalan İttihatçıların taktik ve stratejileri doğrultusunda yürütmüşlerdir.
Bu noktada şunu söylemek gerekir. Partinin politikaları Talat Paşa tarafından üretilmektedir. Karşıt düşüncelerde olsalar da Enver Paşa Talat Paşa'nın ürettiği politikalara o kadar o hayatta olduğu sürece bağlı kalmıştır. Mustafa Kemal İttihat Terakki tarafından milli mücadelenin <clears throat> başına atanmıştır. Bu tespit Zürcher Milli Mücadelede İttihatçılık adlı <clears throat> kitabının giriş kısmında ifade edilmiştir. Örneğin Amasya <clears throat> Tamimine Rauf Bey imza atmak istememiş, ısrar üzerine imza atmıştır. İttihatçılar Mustafa Kemal'i liderleştirmemeye gayret göstermiş olsalar da onun avantajlı kılan nedenler vardır. Öncelikle Mustafa Kemal yurt içindedir. Öncelikle Mustafa Kemal yurt içindedir. Bu durum mücadeleyi yönetme konusunda büyük avantajdır. Bunun yanında büyük askeri başarılara imza atmış olması Mustafa Kemal'i ayrı ve ayrıcalıklı kılmaktadır. Mustafa Kemal isminin liderleşmesinde temiz bir maziye sahip olması, Ermeni tehciri gibi teşkilat-ı mahsusa operasyonlarına karışmaması gibi belirgin konu başlıkları onu öne çıkaran gelişmeler olarak kaleme alınmıştır. Aynı zamanda kişilik özellikleri pan-İslamist, pan-Türkist politikalara yönelmemesi de liderleşmesinde etkili olmuştur. Özellikle 1920 yılı Anadolu'sunda Bolşevik sempatizanlığı nasıl olmuştur, bunun kökenleri nelerdir? Milli mücadeleyi yürüten İttihatçılar ile yurt dışındaki İttihatçılar Sovyet Rusya ile iyi ilişkiler kurmuşlardır. 1919-1920 yılları Anadolu'da Müslüman komünizmin ve İslami Bolşevizm akımının güç kazandığı yıllardır. 1921 yılına gelindiğinde ise bu durum ortadan kaybolmuştur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.